Yüzüme oturtamadım. Niye böyle oldu? Oldu mu? Hmm. Boynuma süreyim. Sanki biraz aşağıda var gibi renk değişimi ama yukarıda emin değilim. Aşağısı iyice transparanlaşmaya başladı. Ama yukarısı daha tam olarak yanak bölgeleri ve alın daha tam olarak değil. Gördüğünüz gibi hakikaten rengi gitti. Şurası hariç iki kat olduğu için buradaki renk gitmedi ama şeffaflaştı. Şimdi, şimdi bunu çıkarıyorum hemen. Çünkü artık konuşamıyorum. Şimdi minik bir makyaj yapacağım. Bronzer geçeceğim. Bu M A C'in Give Me Some Bronzer'ı. Ben bunu sadece yazın kullanıyorum çünkü rengi biraz turuncu. O turunculuk kışın güzel durmuyor ama yazın rengim değiştiği için kullanılabilir diye düşünüyorum. Böyle yüzümü biraz ısıtayım. Hmm, kirpiklerimi kıvıracağım ama maskara sürmeyeceğim. Bugün maskara sürme günü değil.
Hmm. Dyson'la uğraşmak istemiyorum. Ee, galiba benim eski yadigar düzleştiricimle sadece şu ön kısımları bir düzelteceğim. Burada iyi bir açı yakalayamadım ama zaten işimiz çok kısa. Şu düzleştiriciyle önleri yapacağım. Bakın şu altlar dümdüz kurumuş ama şurası dalgalı ve içlerde, içlerinde yarıya kadar dalga var. Yarısında yok. Yani bunu nasıl başardım? Ben de bilmiyorum. Hayır, bozuldu mu? Aa, nasıl olur? Çalışmıyor. Ah! Ah, gitti. Nasıl olacak? Nasıl ya? Demin çalıştı, geri gitti. Yani ikinci alışım, on dört senedir falan kullanıyorum. Lise yıllarından beri. Gitti galiba. Niye böyle oldu? Yere de düşürmedim hiç. Hmm. Farklı prizle deneyip geliyorum. Bir saniye bekleyin. Çalışmıyor. Üzüldüm ya. Seviyordum ben bunu. O zaman Dyson'la minik bir saçlarımın üstlerini şu başlıkla düzeltelim. Makyajım böyle oldu. Allığın duruşuna bakın. Çok sağlıklı bir, e, böyle ışıltı ve pembelik veriyor. Ben bayıldım. Saçım da böyle. Ya makyaj yaptığında nereye gidiyorsun, ne yapacaksın derseniz, e, mutfağa gidip kuskus yapacağım. Canım çekti.
Dediğim gibi birazcık daha sağlıklı beslenmeye çalışacağız artık. Ee, tabağın yarısını salatayla doldurdum. Salatada şu e, sosu kullandım. Bunu yanlış hatırlamıyorsam Polonya'dan gelmişti bu. Su ve yağ katarak salata sosu haline geliyor. İlk kez deneyeceğim bakalım. E, tabağın yarısını dediğim gibi salata. Ondan sonra kendime biraz yoğurt koydum. Altta kendime iki kaşık e, kuskus koydum. Birazcık da tavuk var. E, eşime de alta üç kaşık ya üç ya da dört kaşık kuskus koydum. Birazcık da tavuk var dediğim gibi. Yanına da ayran var. Bugünkü yemeğimiz bu şekilde. Bugün videoyu arabadan açmış bulundum. Şey yeme fırsatım olmadı. O yüzden evde şöyle bir şey vardı. Kalorisi de düşükmüş bu arada. Toplam yüz doksan gram. Ee, yaklaşık bunun hepsi üç yüz kalori diyor. Hmm. İçinde ton balığı, biber, ne alaka? Yani pek sushi gibi olmamış sanki ama bir de şuna bakalım. Hmm. Bu klasik maki rollardan. Şuna bakalım. Yani kötü değil ama bir sushiciye gittiğiniz zaman size böyle bir şey servis etmezler yani. En sushi'ye benzeyen bu. Bir de şunu deneyelim. Hı hı. Gerçekten en sushi'ye benzeyen bu tat olarak. Güzel bence tadı. Bunun içindeki havuç mu? Hı hı. Hı. Havuçmuş gerçekten. Şimdi ben ne yedim? Salatalık maki güzeldi. Havuç maki normal. Hmm. Ton roll. Yani ton balıklı pek sevemedim. Izgara somon roll. Bunu da pek bence iyi değil yani. California roll'lar okey diyebiliriz.
Günaydın. Günaydın. Vlogumuza devam ediyoruz. Bugün cuma. Saçlarım bugün iyi durumda. Göz altlarım biraz morarmış. O yüzden kamerada güzel görünsün diye şuralarımı biraz kapatayım. Çünkü öbür türlü kameraya baktığım zaman kendimi kötü hissediyorum. En mor kısma süreceğim. Her gün makyaj yapınca insan makyaj halini görmek böyle birazcık kötü hissettiriyor. Bu gerçekten kötü bir şey ama yapacak hiçbir şey yok. Keşke göz altlarım böyle kendiliğinden mor mor olmasaydı. O zaman herhalde bu kadar her gün makyaj yapmazdım diye düşünüyorum. Ama makyaj yapmayı da seviyorum. Mesela saç, makyaj, kıyafet. Üçünün hangisinden vazgeçerdiniz? Bence çok zor bir soru. Çünkü ben hiçbirinden vazgeçemem gibi hissediyorum. Hangisinden vazgeçerdim? Üçü de birbirini tamamlıyor bence. O yüzden çok zor bir soru. Sizce hangisinden vazgeçerdiniz? Saç, makyaj, e, kombin. Hangisi? Yerim balmlarından. Amerika'ya gittiğinde getirmişti. Türkiye'de yok bu marka henüz. Mutfağa geldim ve şu takviyelerim geldi. Haftanın başında bunlara başlıyorum. Birini kendime aldım, birini de eşime aldım. Yaklaşık bir ay falan ara vermiştim. Ödem probleminiz varsa, kendinizi normalden daha şişkin hissediyorsanız bence bir deneyebilirsiniz. Ben bayağı etkisini gördüm. Şimdi birazdan kendime bir kahve yapacağım. Buzlu kahve. Aslında sabah ilk iş kahve olmamalı. Uyandığınız zaman vücudunuzu bir yarım litre su içip bir uyandırın. Ondan sonra bir protein, bir kahvaltılık bir şeyler yiyin. Ondan sonra kahvenizi içiyorsanız kahvenizi için ama e, tamam ben suyumu içiyorum. Yarım litre içmiyorum ama en azından bir bardak su içiyorum. Orada okeyiz ama e, kahvaltı alışkanlığım gerçekten yok. Sıfır. İlk öğün kahveyle başladığımız zaman vücut kortizol hormonunu anında salgılamaya başlıyor ve e, vücut da strese giriyor. E, o yüzden aslında ilk öğün kahve olmamalı ama yani belki bugün ikinci bardağımı kahve değil de matcha yaparım. Günde iki bardakla kısıtlamaya çalışıyorum kendimi. Ya iki bardak kahve ya da bir bardak kahve, bir bardak matcha gibi kısıtlamaya çalışıyorum. Bu arada matcha gerçekten e, geçen gün arkadaşımın storylerinde görmüştüm. Vücuttaki kanser hücrelerinin oluşumunu e, engellemeye yönelik e, faydaları görülmüş. Matcha'yı geçtiğimiz yıl birkaç kere denemiştim ve Bana hitap etmediğine karar vermiştim. Bir daha şans verilebilir diye düşündüm ve e, kendim aldım. Kendim aldıktan sonra evde yaptığım zaman tadının e, daha güzel geldiğini fark ettim. Yani bilmiyorum acaba sevmek mi istiyorum matcha'yı. E, ama e, dışarıda yapılan her matcha'nın tadı güzel olmuyor. O yüzden e, matcha'yı genelde içeceksem evde içiyorum. O zaman bir kahve yapalım. Bugün hangisinden içsem? Şu mu yoksa şu mu? Bu daha fazla kahve alıyor ama hep bundan içiyorum. O yüzden galiba bu sefer bununla içeceğim. Bunu da çok seviyorum. Hem arkasında hem önünde çok tatlı yazılar var. Hadi bu olsun bugün. Benim klasik ice latte bardağım. Chakra'dan almıştım. Bu arada bence camı aşırı ince olduğu için kırılmaya çok müsait. Dikkatli kullanmak lazım ama gerçekten çok şık. Ama dikkatli kullanmak lazım. Ben elimdeki iki tanesini, bir tanesini yıkarken bir tanesini de e, buz koyarken <laughs> kırdım ve çöp oldu. O yüzden güzel ama dikkatli kullanıldığı zaman güzel. Buz ve süt. Şununla kahveyi böyle birazcık dağıtacağız. Şurada. Sonra bununla pres yapıyoruz. Ve hayır, sığmıyor. Tekrar selam. Şimdi ben üstümü değiştirdim. Rahat bir şeyler giydim. Ay aynen biraz kirli. Neyse. Ee, rahat bir şeyler giydim. Ee, işlerim bitti. Bir şeyler yesem iyi olur. Sadece kahve içtim. Onun dışında hiçbir şey yemedim. Hmm. Birkaç tane badem yiyelim. Ben böyle kavrulmuş badem seviyorum. Çiğ badem çok sevmiyorum.
Şurası benim abur cubur alanım. Şurada Walker's kurabiyeler var. Şurada. Ondan sonra burada iki tane kuru yemiş var. Birkaç tane cips var şurada. Şunu bayağı seviyorum bu arada. Eğer cips çok seviyorsanız şunun bir tadına bakın. Bu Lay's'in e, mevsim yeşillikleri olanına aşırı benziyor. Bir paketi iki yüz, iki yüz yirmi beş kalori gibi. Evet, buradan çok az ekledim. Şimdi iyice karıştırıyorum. Sonrasında salatama ekleyeceğim. Ee, bir de en son turşu koyacağım. Ben küçük doğramayı seviyorum. Şöyle. Şimdi bunu iyice karıştırıyoruz. Taste test yapalım beraber. Video çektiğim için sayenizde öğünümü atlamamış oldum. Hep böyle devam edersem harika olur.
Şurada suyum var. Sabah bir kahve içtim. Ondan sonra ton balıklı salata yedim. Şimdi de su içiyorum. Birkaç tane de badem yemiştim. Şimdi böyle kocaman buzlu bir su yaptım kendime. Aslında arkadaşlarımızla beraber yiyelim akşam diye konuşmuştuk ama ben salata yemiş bulundum. Onlarla beraber atıştırırım. Sonra da bugünkü yeme faslını kapatırım diye düşünüyorum. Şimdilik böyle. Bir de akşama dondurma yaptım. üç çeşit dondurmamız var. Dondurmaların içinde sadece muz, protein tozu ve süt var. Birazcık da bal var. Aşırı güzel oluyorlar. Hem proteinli hem soğuk, düşük kalorili böyle güzel bir atıştırmalık olur akşama. Bakalım. Şimdilik hem eşimi hem de arkadaşlarımı bekliyorum. Selam. Şimdi bugün misafirlerimiz gelecek demiştim. Onlar geldi ama onlar buradayken hiç elime almayı unuttum kamerayı. Beraber bir şeyler yedik. Ondan sonra dondurma yedik. İki çeşit dondurma yapmıştım. Aslında üç çeşit yaptım sanıyordum ama iki tanesini aynı yapmışım. Çikolatalıyı ilk kez denemiştim. Bayağı güzel oldu. Yani onu şimdi birazdan tekrar yapıp buzdolabına koyacağım. Yatmadan önce videoyu editleyeyim. Hafta sonu yükleyeyim diye videoyu kapatmaya geldim. Eğer videomu beğendiyseniz beğene basmayı ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için de beni takip etmeyi unutmayın. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz. Çok öpüyorum. Bay bay.